Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika lezzetiyle bisküvili bal kabağı tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. 2 kilo bal kabağının kabuklarını soyarak küçük parçalar halinde doğradım. Daha sonra iyice yıkayıp suyunu süzdürdüm. Daha sonra üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekleyelim. Ve yarım çay bardağı da su ekleyerek ocağa alalım. Tencerenin kapağını kapatarak kısa yakın orta ateşte kabaklar yumuşayıp suyunu tamamen çekene dek pişirelim. Bakın gördüğünüz gibi kabaklar kendi suyunu da bıraktı. Ara ara karıştıralım ve tekrardan kapağını kapatalım. Bakın gördüğünüz gibi kabaklar yumuşadı. Ama suyunu tamamen çekmesini istiyorum. Ocağı yüksek ateşe getirelim. Suyunu çekene dek pişirmeye devam edelim. Kabak suyunu tamamen çekti. Ocaktan alıp ılınmaya bırakalım. Karıştırma kabının içerisine aldım. Kabakları iyice ezelim. Ben patates ezeceği ile ezdim. İsterseniz çatalla da ezebilirsiniz. Daha sonra üzerine 1,5 paket petibör bisküviyi rondodan geçirerek üzerine ekledim. Yani 300 gram petibör bisküvi kullandım. 1 su bardağından 1-2 parmak eksik iri çekilmiş ceviz ve 1 tatlı kaşığı tarçın ekleyip iyice karıştıralım. Harcımızı kelepçeli kalıbın içerisine alalım ve eşit şekilde üzerini düzeltelim. İsterseniz borcama da basabilirsiniz.
Ve yaklaşık 2 saat kadar tamamen soğuması için buzdolabına kaldıralım. Derin bir kabın içerisine bir paket krem şanti ve 1 çay bardağı soğuk sütü ekleyip koyulaşana dek mikserin yüksek devrinde çırpalım. İyice soğumuş olan bal kabağı karışımının üzerine krem şantiyi üzerine eşit şekilde yayalım. Daha sonra üzerini kapatıp buzdolabında bir gece bekletelim. En az 3-4 saat kadar buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Ve ertesi günü kelepçeli kalıptan tatlımı çıkardım. Üzerini fıstık ve file bademle süsledim. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dilimler halinde kesip servis edelim. Çok pratik ve lezzetli bir tatlı oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.